Karabeyler, Çevirler, evet. Hacılar.
Eyvallah, eyvallah. Allah kolaylık versin.
Evet başkanım, dünden sonra bugün de yine sahadasınız. Altıeylül'ün hemen hemen en uzak mahallelerinden biri Karabeyler'deyiz. Yollarda yolu açma çalışmaları devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii kar yağmaya başladığı andan itibaren ekiplerimizle birlikte teyakkuz halinde yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de Konakpınar, Karabeyler civarında işte kırsal mahallelerimizdeki çalışmaları yerinde görmek, hem vatandaşımıza selam vermek hem de personelimizle hasbihal ederek bir sıkıntıları var mı diye kontrole çıktık. İşte Karabeyler mahallemizdeyiz. Hamdolsun buraya kadar yollar açılmış durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii alanımız çok geniş. Alanımız çok geniş olduğu için zaman zaman sıkıntılar yaşanıyor. İşte görüldüğü gibi kar hala yağmaya da devam ediyor. İlerleyen saatlerde sıkıntı olması durumunda da yine aynı şekilde personelimiz gerekli müdahaleleri yapacaklar. İşte dün de söyledim, personelimiz 7 gün 24 saat esasına göre çalışıyor. İnşallah bu çalışmaya el birlik devam edeceğiz. Bölgemizde bir taraftan Büyükşehir Belediye'miz çalışıyor, bir taraftan Karayolları çalışıyor, bir taraftan da Altıeylül Belediyesi olarak biz çalışıyoruz. İnşallah olabilen en hafif bir şekilde sıkıntıyı, sorunu çözerek vatandaşımıza inşallah bu sıkıntıyı yaşatmamaya çalışıyoruz.
Evet başkanım, şu an herhangi bir sorun ihbarı gelmedi herhalde. Yolların tamamı akşamdan beri açılmış durumda sanırım.
Tabii yollar açık. Zaman zaman bazı ihbarlar geliyor. Onları da değerlendiriyoruz. Arkadaşlarımız yapılması gereken ne varsa onları yapmaya çalışıyor. Tabii şu an açık ama şey devam edince, kar devam edince zaman zaman gene kapanma ihtimali oluyor. Dolayısıyla dün de söyledim. 444 06 09, 533 154 01 01 numaralı telefonlarımıza vatandaşımız herhangi bir sıkıntı olduğunda ulaşırsa biz de elimizden gelen gayreti yapar, sorunu çözmeye çalışırız.
İlimizde 2 günden beri devam eden kar yağışı hayatı ciddi anlamda etkiledi. İyi tarafı şu, cumartesi pazar kısıtlı sokağa çıkma yasağının olduğu zaman denk gelmiş olması hizmetin daha hızlı, daha seri yapılmasına da vesile oldu en azından. Şu anda yani Karabeyler Mahallesi'ndeyiz. Yolda gelirken işte Tayyip'lere de uğradık. Ekipler orada da çalışıyor. Gerçekten 6 Eylül 7 gün 24 saat sahada. Allah razı olsun. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Sürekli istişare halinde muhtarımız da son derece memnun. Yanımızda Karabeyler muhtarımız var. Yani girilmedik sokak bırakmıyor başkanımız. Şu anda ana arterlerde hiç kapalı olan bir yolumuz yok. Bu arada Büyükşehir Belediye'mizin de katkıları var sağ olsun. Onlar da iş bölümü yapmışlar. Onlar da bazı yollar açıyorlar. Birlik beraberlik içinde şehre hizmet ediyorlar. Allah razı olsun başkanlarımızdan çok teşekkür ederim.
6 Eylül'ümüze ve büyükşehirimize çok teşekkür ediyoruz. 7-24 her zaman yanımızda. Hizmetlerden olan hizmetlerden çok memnunuz. Köyümüz adına hepsine sonsuz ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.